Sayın Valim, kıymetli bakanım, değerli komutanımız, 3. Ordu Komutanımız, kıymetli milletvekillerimiz, belediye başkanlarımız, tüm siyasi partilerin kıymetli il başkanları, ilçe başkanları, değerli kamu görevlileri ve 31 yıl önce yüreklerinde katlanılmaz bir acı hisseden, bir büyük acıyı hepimiz adına burada yaşayan Başbağlar Köyü'nün yüreği yanık, kalbinde vatan, millet, bayrak sevgisi olan güzel insanları hepinizi saygıyla selamlıyorum. Hepiniz hoş geldiniz. Aslında biraz önceki konuşmalarda birliğin, beraberliğin önemi, ülkenin ortak menfaatlerinde bir arada olmak, tasada ve kıvançta ortaklaşabilmenin önemini ifade eden çok önemli konuşmalar oldu. Devletin ve milletin birliğine, bütünlüğüne vurgu yapan önemli konuşmalar oldu. O sırada ben bu konuyu hiç kelimeler kullanmadan ifade eden bir olaya tanık oldum. Bir sayın sevgili gazimiz ev sahibi olmanın verdiği heyecanla geldi, protokole çay dağıtıyordu. Sayın Valim ayağa kalktı, zorla elinden aldı, götürdü ve dedi ki, Gazi çay dağıtır mı hiç? Gazi bu milletin devletine duyduğu sevgiyi ifade ediyordu. Sayın Vali de bu devletin, devlet adamlarının milletine ve gazilerine, şehitlerine, onların ailelerine gösterilmesi gereken saygıyı devletin kibir değil, alçak gönüllülük olduğunu gösteriyordu. İkisine de yürekten teşekkür ederiz. 5 Temmuz günü birileri aldıkları talimatla aslında bir pusu kurdular. Beklediler ki köyün erkekleri camide toplansın. Akşam namazını takiben camiye giden namazdan çıkanları aldılar, getirdiler ve 28'ini köyün meydanında katlettiler. Köyü ateşe verdiler, yaktılar. 5 canımızı da orada aldılar ve 33 şehidimizi bizim yüreğimizi yakarak tarih önünde hepimize emanet ettiler. Öyle Başbağlar rastgele seçilmiş bir yer falan değildi. Eylemin biçimi, sayısı asla rastgele değildi.
2 gün önce Sivas'ta Madımak Oteli'nde canlar yanmıştı. 33 kişi hayatını kaybetmişti. Önce 31, sonra 33'e çıkacaktı rakam. Onlar sema durmaya gelmişlerdi. İnançlarına göre bir ibadeti yerine getiriyorlardı. Birileri onları katletti. Güya ona misilleme bu sefer bir cami çıkışında yakın sayıda vatandaş, sonra da yakılarak 5 kişi, yine 33 kişi hayatını kaybetti. Hesap bu ülkede mezhep kavgası çıkarmak. Terör örgütü ki hepimizin birliğine, beraberliğine kastetmiş, o terör örgütü ya da o terör örgütünü kullanan başka güçler mezhep kavgası, mezhep savaşı çıkarır mıyız diye niyetlendiler. Bu büyük acıya rağmen iki tarafında acılarını yüreklerine gömen, birbirlerini seven, vatanını seven insanları bütün dünyaya bir büyük insanlık dramından nasıl bir insanca mesaj, nasıl bir kardeşlik, birlik, beraberlik çıkarılır onu gösterdiler. O gün o acılarında bu mezhep kavgasına yönelmeyenlerin verdiği mesajı bugün bir kez de buradan ben ifade etmek isterim ki Türkiye Cumhuriyeti'nde Alevilerle Sünniler kardeştir. Türklerle Kürtler kardeştir. Buna kastedenler de kalleştir. Tabii açılan davaların sonuçsuz kalması, o günlerde sadece 25 kilometre öteden 14 saatte buraya ulaşılabilmesi, burada yarattığı büyük travma halen daha yüreğimizin soğumamasına sebebiyet veriyor. Dava zaman aşımına uğradı, aynı Madımak gibi. Bunu kabul etmiyoruz. Çünkü böyle suçlar insanlığa karşı işlenen suçlardır ve insanlığa karşı işlenen suçların zaman aşımı olmaz, affı olmaz. Dava 2019'da bir kez daha açıldı ama yine bütün sanıklar firari. Biz bu davanın sanıkların gıyabında da olsa bir insanlık suçu, insanlığa karşı işlenmiş suç olarak nitelendirilmesini, her türlü zaman aşımından, her türlü ceza indiriminden, her türlü aftan muaf olmasının sağlanmasını geleceğe yönelik olarak da önemsiyoruz. Ben Bu ayın 15'inde tekrar Saraybosna'da olacağım. Geçen devlet günlerinde orada olduğumda Aliya İzzet Begoviç'in mezarının başındaydım. Duamızı okuduk ve Aliya İzzet Begoviç'in o muhteşem öğütünü, vasiyetini tekrar ettik. Diyor ki, unutulan katliamlar tekrarlanır. Biz bugün Başbağlar'a gelirken 31. yılındaki bir acıyla değil, birinci yıldaki acıyı hissederek, birinci yılda ne kadar yüreğimiz yanıyorsa yüreğimiz o kadar yanarak geldik. 2 gün önce Sivas'taydık. Orada o acıyı hissettik. 2 gün sonra buradayız. Üstünden ne kadar zaman geçerse geçsin mutlaka ve mutlaka bu acıları unutturmamaya, hayatını kaybedenlerin manevi huzurlarında onlara rahmet dilemeye, geride bize bıraktıkları emanetlere sahip çıkmaya, gazilerimize sahip çıkmaya devam edeceğiz. Ben daha önce hep zorlu karayolculuklarıyla geliyordum. Bugünkü yurt dışı seyahatimizden dolayı buraya havaalanından helikopterle geldik. Gelirken öyle bir coğrafya gördüm ki, pilot arkadaş Başbağlar burası deyince uzaktan, dağların vadilerin arasında şirin bir köy. Nereden buldunuz be kardeşim? Nereden geldiniz, musallat oldunuz? Kim yolladı? Ne istediniz bu güzel insanlardan? Gerçekten insan bir kez daha bu terörün ne kadar acımasız olduğunu, bu teröristlerin ve bunları kullanan güçlerin ne kadar vicdansız olduklarını ve ne kadar sinsi bir planın parçası olduklarını bir kez daha görüyor. Ve burada maalesef şunu ifade etmek isterim. Sayın Milletvekilimiz geçtiğimiz hafta bir araştırma komisyonu Sayın Sarıgül teklif etti. Bence biz bu teklifi yenileyelim. Partiler arası diyalogla nasıl birçok komisyonu Soma'da ya da hekime karşı şiddet için bu sefer İliç'te kurduysak, bu Başbağların acısının araştırılması, hiç olmazsa tarih önünde Gazi Meclis'in dokümanlarına bu konuda bir çabanın da nakşedilmesi için biz bunu grup başkan vekillerimizden rica edelim ve kendileri diğer parti gruplarıyla görüşsünler. Bu komisyonu da ivedilikle kuralım. İliç Komisyonu'nun İliç Komisyonu'nun gayretlerine, mücadelelerini önemsiyoruz. Yapılacak madencilik faaliyetlerinin insan sağlığını, çevreyi önemsemesini, bu konuda ÇED raporları konusunda diğer konularda varsa ihmaller üzerine cesaretle gidilmesini önemsiyoruz. Sayın Valimiz Sayın Bakan'a teşekkür etti. Ben de Sayın Bakan'a, eğer devletin valisi, milletin kendisi bakandan razıysa ben de razıyım. Geçen sene olimpiyatlarda Buse Naz gece 3'te izliyordum. Çin'de şampiyon oldu 2 sene önce. Dedi ki bakanımız bizi hiç yalnız bırakmıyor. Ertesi gün çıktım basın toplantısında ilk teşekkürü bakana ettim. Milli futbolcu bakandan razıysa ben de razıyım. Köylü, kaymakam, vali, herkes eğer diyorsa ki bizi yalnız bırakmadı, o bakandan biz de razıyız. Siyaset gerektiğinde mücadele etmek, gerektiğinde münakaşa etmek, gerektiğinde millet için kavga etmek ama üzerine düştüğünde de teşekkür etmek, nezaket göstermektir. Bunu ifade etmek isterim. Erzincan maalesef güzel coğrafyasına, muhteşem insanlarına, can Erzincanlılara geçmişlerinde çok acılar bırakmış bir coğrafya. Depremlerle, katliamlarla, felaketlerle. Biraz önce Sayın Milletvekilim ifade etti Erzincanlıların acıya dirençliliğini. Artık bundan sonra Erzincan'ın acıların değil güzelliklerin kenti olmasını ümit ediyoruz. Partimizin 3. Genel Başkanı, Türkiye Cumhuriyeti Başbakanı Bülent Ecevit'in Başbağlar sonrası o yanan konutların yeniden yapılması noktasındaki gayretlerini, buraya ilgisini yakından biliyoruz. Benim siyaset büyüğüm, hep birlikte siyaset yaptığımız dönemde 13 yılın belki 11 yılında kendi gelen, gelemediğinde de buraya heyet yetiştiren Veli Ağbaba yine eşlik ediyor. Başta Veli Ağbaba'yı ve Cumhuriyet Halk Partisi'nin 3. Genel Başkan'ın emaneti olarak Başbağlar'a sahip çıkmayı bir vasiyete uymak olarak gördüğüm için beni de Başbağlar'ın bir evladı kabul ediniz. Bundan sonra sizlere sahip çıkmaya, sizinle birlikte olmaya devam edeceğiz. Bir kez daha başımız sağ olsun. Allah bir daha milletimize böyle acılar yaşatmasın. Acınız acımızdır. Şehitlerimiz ailelerimizin şehididir. Hepiniz bizim ailelerimizsiniz. Hepinizi saygıyla, sevgiyle, minnetle kucaklıyorum. Sağ olun, var olun.